Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi korur annemin duası beni Sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri dese bile susmayı bil ölürüm olmam sistem kurbanı beç Ne okulu ne okula uymadım hiç Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç Hitap ediyormuşum ergenlere bunu diyen de bir kertenkele Noel babasından para dileniyor ben para babalarını sererken Yere canını sıkanı etiketlerken çenen ağzın yamuluyor ama görüncememe Youtube'da manken aratırken kimseye ergen deme Etmiyor sarıyor melekine ateşledi mi Geliyor Yürek dile Yakışan giyiyor lafımı yelek diye Kaşınan geliyor bana da gerek diye Fakat vurmam bel altı hera diye Vicdanıma sıçayım ela diye Aman afile Benden iğrenç olamaz Bok yenen elitist celal bile İnadım inat hala Hiç kimseye yok ya ama Hayat ince bir çizgi Çiz veri git Sak kalbini yürü arkana Bakma Atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala Ama inadım inat hala kimse yok yağma Hayat ince bir çizgi Çiz ve de git Sök kalbini yürü arkana Bakma Atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala Anlayanlara tek sözüm yok Oh, bu kez küfür yok Hem sence ihtiyacım var mı küfür etmek için yüzünü mor Gençleri uçurumun eşindeler. Ama bu senin suçun değil yen Çünkü fikir üret isterdi fikri olsaydı eğer senin peder Dirilirim yeniden Megalomanim daha sert yapıyor beni de heriden En sevdiğim günah kibir Çünkü daha çekici bu his cenim eriden İşim sanat sen anlamazsın Basit bir ironiyi bile anlayamıyor Çünkü o aydın geçinen aklın <laughs> Yobazdan yok bir farkın İnadım inat hala Hiç kimseye yok ya ama Hayat ince bir çizgi Çiz vere git Sak kalbini yürü arkana Bakma Atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala Ama inadım inat hala Hiç kimse yok ya ama Hayat ince bir çizgi Çiz veri git Sök kalbini yürü arkana bakma Atsınlar takla Anlatmaya çalışıp da kötü olma Hem ne anlatıyorsun hala